İshakpaşa Sarayı'nın içinde sizler için görüntüleyelim, hem kendimiz de gezelim dedik.
Ekran görüntüsü abi içeride çekmiyor kara kutunu.
Evet, yaklaşık yüz yılda tamamlanmış. Aslında İshak Bey'in amcasının başlatmış olduğu, İshak Paşa'nın ve İshak Paşa tarafından da tamamlandığı için İshakpaşa Sarayı adı aldı, adını almış burası. Ee, aslında e, yani sivil mimari örneği deniyor burası için. Çünkü hani buradaki buranın beyi kendine aslında bir saray, bir ev yapmak için burayı başlatmış, yap-, yapımına başlamış. Şurada güzel bir taş işçiliği var. Gerçekten çok müthiş. Evet, şimdi aşağıya doğru iniyoruz böyle karanlık bir mekana. Herhalde burası ambar olarak veya da zindan olarak kullanılıyordu. Ama şu anda tabii ki göremiyoruz abi. Ne yapacağız? Artık görebiliyoruz. Bayağı filmlerde gördüğümüz sadece işte ta tepede camı olan, of, ayrı acayip de serin içerisi bu arada. Bir mekan.
Düşün işte buraya sizi atmışlar. Burada ömrünüzün kalan kısmını karın tokluğuna geçiriyorsunuz. Müthiş. Yine burada çok geniş bir yeraltı avlusu var. Normal yukarıdaki girişten oldukça aşağıda. Evet, buralarda aydınlık bölümler. Yani sarayın yukarıdan görünen kısmından daha fazlası yerin altında var aslında. Yani öyle bir kod farkından anladığım kadarıyla buna ulaşılmış. Mesela bir kısmı kayanın üzerinde.
Kendini kaybedebilirsin. Yukarısı çıkmaz.
Evet, labirent gibi. İçeride bayağı oda var. Şimdi labirentin sonunda şöyle bir çıkış var ve burada da bir oda mı var? Evet, bir oda daha var. Şöyle. Buradan çıkışı kapatmışlar.
Hocam, bir taş ocağına böyle yüzlerce insan çiziyorlar. Ellerine çekişmişler. Bunlar işi akşama kadar her biri bir taş yapıyor.
Şimdi üst avluya çıktık. Selamlık bölümüne açılan. Burada da işçilik tabii ki müthiş taş işçiliği. Yani insan şunu sormadan kendine edemiyor. Biz böyle bir işçilik, böyle bir estetik anlayışından şimdiki bu zamana nasıl geldik?
Orta uzunlukta bir sürüşten sonra Doğu Beyazıt'tan Nuh'un gemisinin olduğu yere geldik.
Ama o gemiden çıkan bir şeyin böyle açık olmaması gerekir ya.
Burada kalıntılar varmış abi. Yani kanıtlar nitelikteki o şeyler var bak.
Gemiden çıkan parçalar. Şu.
Taşlaşmış artık, odun parçası gibi bir şey bu değil mi?
Geminin parçası.
Ha, tahta olduğu için evet, tahta parçası gibi. Demir de var içinde. Vallahi bayağı ilginç. Bunlar şeyler, fosiller.
Ne abi? Tamam şurayı da bir çekelim.
Nuh'un gemisinden çıkarılan parçalar olduğu iddia edilen buluntular kalıntı çevresinde.
Burası kaç metredeyiz? Bakarım şimdi abi.
Ee, iki bin on beş.
iki bin on beş.
Evet, Nuh'un gemisinin kalıntılarını görüyoruz. Medeniyetin sıfırlanıp tekrardan başladığı nokta diyebilir miyiz buraya? Eğer gerçekse diyebiliriz tabii ki. Ama bayağı akademik çalışma var bununla ilgili olarak.
Ora buraya kadar gelmişti bir durumun.
<laughs>